Selamünaleyküm, hayırlı günler dilerim. Cumanız mübarek olsun. Ramazan'da düşünce temizliği yazıları yayınlamaya devam ediyorum. Kimi zaman videolarla eşlik etmek daha iyi oluyor. Anlatacağımı daha kolay anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi sizlere meselelerin çok temel olan, çok sorunun temeli olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tabii ki bunlar benim tecrübe ettiklerim, sadece deneyimlediğim şeyler, doğru yanlış olma ihtimali olan şeyler. Ben bu işin uzmanı değilim. Sadece tecrübe ettiklerimi sizlere, kendi hayatımda öğrendiklerimi anlatıyorum. Şimdi bazen meselelerin, sorunların böyle üstünde dolanıp dururuz ama temelini ne olduğunu çözemeyiz. Bazen deriz ya bu işin özü ne? Bunun temel mantığını bir anlayabilsem sorunu çözeceğim. Bazen gerçekten insan beyni bunun mantığını anlamak istiyor. Bununla ilgili de ben şöyle bir şey öğrendim. Şimdi bizlerin hayatında bir kontrol edebildiklerimiz var, bir de kontrol edemediklerimiz var. Bu ikisinin ayrımını yapıp bunu artık sindirinceye kadar, anlayıncaya kadar, tekrar tekrar uygulayıncaya kadar ben kendime tekrar ediyorum. Sürekli hatırlatıyorum ve bu gerçekten sorunun temelini görmemi sağlıyor. Şimdi bizim kontrol edebildiklerimiz neler? Biz hayatta neleri kontrol edebiliriz? Bir, kendimizi tabii ki de en başta kendi hayatımı kontrol edebilirim. Zaten birinci şeyimiz bu. En önemlisi bu. İkinci olaraktan düşüncelerimi ve davranışlarımı kontrol edebilirim. Yani düşüncelerini ne düşüneceğim, o konu hakkında ne karar vereceğim benim elimdedir. Davranışlarım, o düşünce sonucunda nasıl davranacağım da benim elimdedir. Ve şu anı, zaman olarak da sadece şu ana hükmedebiliyorum değil mi? Bunlar benim kontrol edebildiklerim ve bunları gerçekten %100 kendi kontrolüme aldığımda rahatlamaya başladım. Yani mesela daha önce de postumda örnek vermiştim. Ya bu insan beni sinirlendiriyor. Bu insan beni çok öfkelendiriyor. Yani bu davranışı, o insanın davranışı mı, o insanın yaptığı şey, evet seni öfkelendirecek, sinirlendirecek bir şey ama bu duyguyu besleyen sensin. Belki o davranışı yaptığında başka bir insan öfkelenmiyor. Bunu öfkelenen, bunu sinirlenen sensin. O halde buradaki duygu, düşünce bana ait. Mesela daha gerçekçi bir örnek vereyim. Mesela çocuğumuz bir hareket yapıyor. Anne çok sinirleniyor, baba hiç sinirlenmiyor o harekete. Çünkü bu anne için o anda dayanılmaz bir şey oluyor. İşte bunun altındaki sebepler, nedenler, neler olduğuna. O halde evet o diyoruz ya bak beni sinirlendirme çocuğum.
Demek ki burada sinirlendirmeyi çocuğa atıyoruz. Yani o duygu ve davranışı çocuğa yıkıyoruz. Oysa ki bu benim sinirim, benim öfkem, o andaki benim ihtiyacım ne, benim isteğim ne, ben ne olmasını istiyorum, neden çarpışıyorum o an çocuğumla duygusal olarak? Ve baba da sinirlenmiyor. Neden sinirlenmiyor? Onun rahatsız etmiyor bir şey. Demek ki burada bir durum karşısında bir sürü düşünce ve olay dönüyorsa, demek ki insanlar farklı farklı tepkiler veriyorsa, buradan şunu anlayabiliriz ki demek ki bu beni rahatsız eden bir şey varsa burada benim davranışım, duygum ne olmalı? Bunları kontrolümü üstüme alıyorum. Yani beni sinirlendiren oğlum değil, ben kendim sinirleniyorum buna. Neden? Çünkü belki çok yorgunum. İşte belki o anda yani artık tahammülüm kalmamış, yorulmuşum gün boyunca veya o an başka bir işle uğraşıyorum, önemli bir mesele var. Yani bundan dolayı mesela çocuğumun çok ufak bir davranışına sinirlenebiliyorum. Yani onun aslında başka nedenleri var. İşte o yüzden sorumluluğu ilk baş kendi üstüne almak. Ondan sonra kontrol edemediklerime gelelim. Kontrol edemediklerimiz neler? Başkaları, başka insanlar. Başka insanların düşünceleri, davranışları, onlara ait hiçbir şeyi kontrol edemeyiz. Bu başka insanlara eşimiz de dahil, çocuğumuz da dahil, anne babamız da dahil, en yakın arkadaşlarımız da dahil. Biz onların düşünce ve davranışlarını kontrol edemeyiz. Bunu bir kere kabullenmek gerekiyor. Aslında çok kolay bir şeymiş gibi geliyor ama gerçekten hayatın içinde bunu o kadar çok kez bu sınırları aştığımı, bir sınırların birbirine karıştığını görüyorum ki bunu tekrar tekrar yapıyoruz. O yüzden karşı tarafın bir kere düşünce ve davranışlarını asla yönlendiremeyeceğimizi, onları değiştiremeyeceğimizi kabul etmemiz gerekiyor. Ve zaman olarak da baktığımızda başka insanlarla veya kendimizle yaşamış olduğumuz geçmiş olaylar ve gelecek olayları da hiçbir zaman kontrol edemiyoruz. Geçmiş, geçmişte kalmış. Kontrol edebilen var mı? Değiştirebilen var mı? Yok. Gelecek, hakeza bilmiyoruz. Bilmediğimiz gibi kontrol etmek de mümkün değil. Sadece yön verebiliyoruz. O halde biz bu ikisi arasında bazen bocalayıp duruyoruz. Ben kendi kontrol edebildiklerim neler? İşte davranış ve düşüncelerim dedim. Bunlar için ben ne yaparım? Düşünürüm, fikir üretirim. Yani bir şey yapacağım zaman, bir davranış yapacağım zaman düşünürüm, fikir üretirim, konuşurum, emek veririm, çaba harcarım davranışımın değişmesi için veya kontrol edebilmem için. Birçok şey yaparım, değil mi? Ama bu çaba, emek, bu işte uğraşların hepsini ben kendimden değil de başka insanları değiştirmek, başka insanların düşüncelerini, davranışlarını değiştirmek için yapmaya başladığımda sorunlar çıktığını görebiliyorsunuz. Aslında her şeyin temelindeki çarpışma, bu yaşadığımız sorunlar, sıkıntılar Çoğunun temelinde bunun olduğunu görebilirsiniz. Ben bunu görmeye başladım. Bu temel mantığı oturttuktan sonra ha evet bu arkadaşımın düşüncesi, onu ben değiştiremem. Aa evet bu eşimin davranışı, söyleyebilirim ama değiştiremem. Yani yıllar geçip de ne derler, 40 yıl geçti ben bu <laughs> eşimin davranışını değiştiremedim. Evet değiştiremezsin. Çünkü bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Veya yani konuşulabilir, elimizden gelen yapılabilir ama yine de bunu değiştiremeyeceğimizi gerçekten en son hadde de insanın kendini artık itiraf etmesi gerekiyor. Evet ben eşimin davranışını değiştiremem. Onu o halde kabul etmeliyim. O kendi davranışını ancak kendi değiştirebilir. Mesela başka bir örnek vereyim. Mesela bir arkadaşınla bir kavga yaşadın, bir sorun yaşadın. İşte kırıcı cümleler söyledi, kalbin kırıldı, üzüldün. Ve sürekli diyorsun ki bunu bana nasıl yaptı? Bana bunları nasıl diyebildi? Yani sürekli bir şeyin içine düşüyorsun, bir kuyunun içine düşüyorsun ve sürekli bunları sorgulamaya çalışıyorsun. Bana böyle dememeliydi, bana böyle yapmamalıydı, bana böyle yapamaz. Ama yapmış, yapmış yani, değil mi? O zaman kontrol edememişsin, edemezsin de. Ben bu kabullenişi çok fazla yaşadım. İnsanlar istediklerini düşünüp istediklerini yapabilir. Yani yapabiliyorlar. Kontrol edebiliyoruz mu? Hayır. Bu şekilde söylerken de tabii ki de istediklerini yaparlar, istediklerini düşünür derken bunun dini sınırlarımız zaten haram, helal belli. Yani burada şunu anlamak gerekiyor. İstediklerini yapar, istediklerini düşünür derken Allah kurallarımızı koymuş. Helali, haramı, davranış, doğru yanlış davranışları koymuş bizlere. Fakat insanlar buna uyuyor ya da uymuyor. Yani mesela içki içmek haram ama insanlar yapıyor. Hani bunu ben kontrol edemem. Şu an oruç ayındayız ama insanlar oruç tutmuyor. Tutmayabilir. O onun düşüncesi, davranışı. Bunu ben kontrol edemem. Demek istediğim bu yani. O halde mesela arkadaşla ilgili örneği veriyordum. İşte arkadaşım mesela işte böyle böyle davranışlarda bulundu. Dediğim gibi hayıflanıp duruyorsun. Yapmamalıydı, etmemeliydi, nasıl dedi ama yaptı işte. Onun sen düşüncesini, davranışını değiştiremezsin. O senin hakkında öyle düşünüyorsa bunu değiştiremezsin. Değiştirmek için de çaba sarf etmen demek, onun sana ettiği o hakaret mi, işte yanlış düşünce mi neyse onu kabul edip onu sürekli açıklamaya çalışmak. Bu da çok yorucu bir şey gerçekten. O halde en güzeli şöyle, ya bu senin düşüncen, senin fikrin. Sen böyle düşünüyor olabilirsin benim hakkımda. O zaman ben ne yapabilirim?
Ben senin fikrini ve düşünceni değiştiremeyeceğime göre ben kendi yoluma bakarım, kendi işime, senin davranışlarını, seninle olan ilişkimi gözden geçiririm. İlişkimize öyle devam ederim. Ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü eğer onun fikrini, düşüncesini değiştirmek için bir de uğraşmaya kalkarsam, inan insan o kadar çok yoruluyor ki. Hani zaten bir baskı altında kalıyorsun. Bir de üstüne sen değiştirmeye çalışıyorsun. Hayır. Onun da kendi dünyasında anlayamayacağın şekilde kendi düşünce ve davranışları var. Neden böyle yaptığını da bazen anlayamaz insan. O halde başkalarının artık ben mesela kendi hayatımda sınırlarına girmeyi bıraktım. Kendilerinin düşünce ve davranışlarını yani bak böyle yanlış düşünüyor. Yok hayır böyle yapmamalı. Bunları bıraktım. Her insan o kadar kendini değiştirebilme gücü ve yeteneğine sahip ki. Ama bunu yapmak istemiyorsa bunu ben de yaptıramam. Bu vazifemi, bu görevimi bayağı bir şey yaptım, yani geri çektim kendimi bu konuda. İnsanlara anlatırsın. Şöyle anlatırız. Biz din görevlisiyiz. Din görevlisi olaraktan vazifem ve görevim başında insanlara doğruyu yanlışı anlatırım. Bu vazifem ve görevim olduğu için. Ama kendi hayatımda, kendi özel hayatımda bir insan farklı düşünüyorsa artık onun düşüncesini değiştirmek için kesinlikle çaba göstermiyorum. Çünkü dediğim gibi o onun düşüncesi ve fikri. Kendi hayatı o kadar insanlar farklı hayatlar yaşıyor ki veya insanlar bir olay üzerinde o kadar farklı düşünüyor ki yani şuraya bir bardak koyun. O bardak hakkında bile 1000 tane farklı düşünce göreceksinizdir. O yüzden böyle sorun yaşanan durumlarda artık dediğim gibi karşı tarafı değiştirmek, karşı tarafı işte o düşüncesini, hatasını fark ettirtmeye uğraşmak. Bunlar her zaman daha da insanı şey yapıyor, yani zora sokuyor. O yüzden ben kendi alanıma geçtim. Kendi alanıma geçtiğimden beri daha rahatım, daha huzurluyum. Kendim ne yapabilirim diyorum. Mesela birisi geliyor beni bir şeyle suçluyor. Diyelim ki bana bir suç atıyor. Sen böyle birisin, sen şöyle birisin diyor. Kötü hissettirtiyor. O insanla olan ilişkime bakıyorum. Diyorum evet tamam bu böyle diyorsa böyle böyle bir şeyler. Bir çıkarımlarda bulunmaya çalışıyorum anlayabildiğim kadar. Tamam bu insanla ben ilişkimi gözden geçireyim diyorum. Sonrasında peki ben ne hissediyorum, ben ne düşünüyorum? Ona artık yapacak bir şeyim yok. Olan olmuş. Dediğini demiş, istediğini yapmış mesela bana. Artık yapacak bir şey yok. Sadece ilişkinin gözden geçirilmesi gerekiyor. Ama mesela kendim ne? Onun diyelim o suçlamalarını kabul mü ediyorum? İşte bana dediği şeyleri benim kafamı mı karıştırıyor? Ya acaba olabilir mi, doğru mu bu dedikleri bana? Acaba ben öyle biri miyim?
Kendimde şüpheye mi düşüyorum yoksa bana öyle şeyler dedi ama yo, benim öyle bir durumum yok ki. O kendi düşüncesine, kendi penceresinden baktığında böyle görüyor ve düşünüyor. Benim öyle bir durumum yok. Ben kendimi biliyorum, kendimden eminim. O halde ben yoluma devam edeyim. Kendi duygu durumumu bozmayayım. Kendi düşüncelerimi, kendi davranışlarımı bozmayayım. Ben devam edeyim. Böyle. Bu kadar aslında. O kadar basit ki. O kadar basit oldu ki çünkü kendime çevirdim şeyimi. Şunu demeye bıraktım. Bana öyle diyemez. Bana böyle davranamaz. Bunu bıraktım yani. Nasıl böyle düşünebilir? Bunu da demeye bıraktım. İşte kendim. Ben ne düşünüyorum? Ben ne hissediyorum? O işte beni o sözler ne kadar sarstı hayatımda, ne kadar kalbimi kırdı. Kırdıysa neden bu kadar kırıldım? Haklılık payı var mı? Haklılık payı varsa da bir bakayım, düzelteceğim yerler var mı? Çünkü bazen öyle gerçekten hakiki bir eleştiri de olabilir. Bazı yerler doğru da olabilir. Düzelteceğim yerler var mı? Ha, yok. Yoksa demek ki geri kalan için üzüleceğim bir durum yok. Çünkü öyle biri değilim. Bunu kendine dediğin anda tamam, bitmiştir. O olay ne olursa olsun seni üzmez, seni kırmaz, seni endişeye sokmaz. Hani diyoruz ya, beni üzüyor, beni kırıyor. Yo. <laughs> Açıkçası sen istemezsen seni üzmez de kırmaz da. O sadece yaptığıyla kalabilir. O yüzden artık bilmiyorum, bu vurdum da vurdum duymazlık mıdır nedir ama değil aslında. Hani gamsız olmak mıdır, kafaya takmamak mıdır? Hani artık bunun adı ne bilmiyorum, nasıl bir kafa dünyası bilmiyorum ama bu aslında şu tamamen benim için önemli olan kendi düşüncem ve davranışlarım. Ben bunları kontrol edebilirim. Bunlar için çaba gösterebilirim ama senin için bir şey yapamam. Sonuç bu aslında yani. Alanını çizmek, kendi sınırlarını ve alanını çizmek ve sağlam bir irade oluşturmak, sağlam bir kafa yapısı oluşturmak. O zaman dışarıdaki insanlar da sizi bozmak için o alana, çembere giremeyeceğini fark edebilir. Ya ben buna ne dersem diyeyim, bunun şeyi etkilenmez. Ben bunun motivasyonunu düşüremem, bozamam. Yani çünkü insanlar kollayabiliyor. İnsanlar o hataları, eksikleri kolluyor. Sizin zayıf noktalarınızı kollayabiliyor. O halde sizlerin kendi irade ve düşüncelerinizi sağlam oluşturup kendinize sağlam çemberler ve sınırlar çizmeniz karşı tarafın sizi alanınıza girmesini engeller. Ben bunu çok şükür deneyimlemeye başladım. Böyle. Aslında anlatacaklarım böyle, bilmiyorum, çok böyle içimden gelenleri anlattım. Hani doğrusu vardır, yanlışı vardır. Tamamen iç dünyam. Belki benimle aynı şeyleri yaşayanlar vardır veya dediklerimi hiç anlamayanlar da vardır. Böyle yani. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediyseniz teşekkür ederim. Bu şekilde hayırlı günler dilerim.